Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Bu videomuzda kesinlikle uzak durulması gereken ve satın alınmaması gereken kripto paralardan konuşacağız. Henüz satın almadan önce neler yapmamız gerekiyor? Adım adım hepsini anlatacağım bir video olacak. Haydi videomuza başlayalım. İlk olarak elbette ki bir kripto parayı araştırmak için bize bir platform gerekiyor. Kripto paralarla ilgili detaylı bilgiye sahip olmak için iki farklı web sitesini kullanabilirsiniz. Birisi CoinMarketCap, bir diğeri ise CoinGecko. Biz genellikle CoinMarketCap'i kullanıyoruz. İçerisinde zaten daha fazla kripto paraya yer veriyor. Öncelikle bu videoda hiçbir kripto parayı almayın diye size anlatmayacağım. Ancak uzak durmanız gereken kripto paraları sebepleriyle birlikte anlatacağım. Zaten gördüğünüz gibi burada 25.500'e yakın kripto para yer alıyor. Hani tek tek saymaya kalksak inanın dakikalar, saatler yetmez. Bu yüzden neye dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım bir video olacak. Bitcoin üzerinden örnekler vererek hızlı bir şekilde bu videoda bütün konulara değinmeye çalışacağım. Öncelikle CoinMarketCap üzerinden dilediğiniz kripto parayı arayarak buluyorsunuz. Sonrasında buradaki verileri incelemeniz gerekiyor. İlk olarak bir kripto paranın projesi var mı? Gerçek hayata dokunan bir kısmı var mı? Onu öğrenmeniz ve incelemeniz gerekiyor. Eğer böyle bir kısım varsa ve ekibi de güçlüyse ekip oldukça önemli. Çünkü bir kafe açtığınızı düşünün. Sizin yanınızda çalışan garsonlar, çalışanlar, aşçılarınız iyi olmadığı sürece mekan ne kadar iyi bir konumda olursa olsun maalesef işleyemez. Bu yüzden projelerinde ekipleri ve çalışanları oldukça önemli. Mutlaka ama mutlaka ekiplerinin geçmişlerine, LinkedIn hesaplarına göz atmanız gerekiyor. Ekiplerine baktık. Sonrasında yapmamız gereken şey tokenomics'ini incelemek. Hemen burada sağ kısımda zaten coinlerin ne kadarının dolaşımda olduğu, maksimum arzı ve ne kadarının dolaşımda olduğu yazıyor. Bu kısmı incelemeniz gerekiyor. Coin'in ne kadar kısmı dolaşımda, dolaşımda olmayan kısmın ne zaman kilidi açılacak, bu kısım da oldukça önemli. Çünkü ilerleyen zamanlarda kilit açılımı ile birlikte satış baskısı yenebiliyor. Bu da coin'in fiyatında düşüşe sebebiyet verebiliyor arkadaşlar. Bunları da kesinlikle ama kesinlikle incelemeniz gerekiyor. Bir diğer kısım sosyal medya hesapları. Bu arada videoyu çok kısa bir bilgilendirme için bölüyorum. Bir Türk borsası olan ve Beşiktaş'ın da sponsoru olan ICRYPEX borsası çekilebilir yatırımsız bir airdrop düzenliyor. Çekilebilir yatırımsız bir airdrop düzenliyor. Size hediye kutu veriyor ve bu hediye kutudan 30.000 liraya kadar bir ödül kazanabiliyorsunuz. Kayıt olduğunuz zaman bir kutu veriyor. Hemen sonrasındaysa KYC onayını yaptıktan sonra bir kutu daha veriyor. Minimum 30 lira çıkıyor bir kutudan. Yani 60-70 lira en az kazanmış olacaksınız. Ayrıca linkinizi de paylaşırsanız her başarılı referansınız için de bir kutu daha kazanmış olacaksınız. Yapmanız gerekenler Linke tıklayarak kayıt olmak, KYC doğrulamasını yapmak, sonrasında ise zaten hesabınıza kripto para tanımlanmış olacak. Hemen açıklamalar kısmında ICRYPEX airdrop'unun kayıt linki de yer alacak. Oradan da airdrop'a katılabilirsiniz. Burada da ödeme kanıtımızı zaten sizlerle paylaşmıştık. Airdrop'ları da en hızlı şekilde Telegram kanalımızda paylaşıyoruz. Telegram kanalımıza katılarak da bu tarz etkinliklerden ve haberlerden güncel bir şekilde bilgilenebilirsiniz. Haydi videomuza devam edelim. Yine burada yer alan community kısmından kripto paraların sosyal medya hesaplarını inceleyebilirsiniz. Twitter'da ne kadar aktif bir şekilde paylaşım yapıyorlar. Twitter kripto para piyasası için oldukça önemli. Bütün olaylar neredeyse orada dönüyor ve birçok insan oradan haberleri öğreniyor. Twitter'da ne kadar kitleleri var ve ne kadar aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyorlar. Bunlara dikkat edin. GitHub hesaplarındaki paylaşımlarına da göz atmanız oldukça önemli olacaktır. Bir diğer kısım listelenmiş olduğu borsalar. Kripto paraların listelenmiş olduğu borsalar da oldukça önemli. Buradan hangi borsalarda listeli olduğunu ve hangi borsalardan satın alabileceğinizi görüyorsunuz. Bu kısımda borsaları, evet, hangi borsalarda listeli olduğu önemli, ancak sizin hangi borsadan da alacağınız önemli. Geçmiş zamanda birçok farklı iflas yaşandı. FTX'te farklı olaylar yaşandı bildiğiniz üzere. Birçok insanın binlerce belki milyonlarca doları içeride kaldı. Güvenilir borsalarda kripto paranızı saklamanız gerekiyor kesinlikle. Bununla ilgili zaten daha detaylı bir video kanalımızda çekmiştik. En güvenilir borsalar şeklinde. O videoları da izleyerek bizim yatırım yaptığımız, yatırımlarımızı sakladığımız borsalarla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Ancak çok çok büyük meblağlarda yatırım da yapmıyorsanız açıkçası soğuk cüzdan kullanmanıza gerek de kalmayabilir. MetaMask gibi farklı cüzdanlarda kullanabilirsiniz. Bu kısma da değinmiş olalım. Sonrasında elbette ki kripto parayı nerede aldığınız çok önemli arkadaşlar. Yani her coin para kazandırabilir size ama para kazanmak için uygun bir noktada satın almanız gerekiyor. Dolayısıyla bu anlattıklarımı teknik analizle de birleştirmeniz gerekiyor. En azından bir destek ve direnç noktaları belirleyerek, destek ve direnç çizgileri çizerek alım ve satım noktalarını belirlemeniz de oldukça önemli. Bir diğer kısım yine CoinMarketCap üzerinden ATH'ına bakmak. ATH'ına en yüksek değerine ne zaman ulaşmış, kaç dolarla ulaşmış, en düşük değerine ne zaman ulaşmış gibi cevapları da bu kısımdan bulabiliyorsunuz. Sonrasında dikkat etmeniz gereken birkaç kısım daha var. Bunlardan bir tanesi haberler. Piyasa üzerinde haberler oldukça etkili oluyor. Örneğin ben karşıma bu şekilde bir haber çıktı. Örneğin bu şekilde bir haber var. İşte dolandırıcı bir fenomenle anlaştıkları iddia ediliyormuş ve tepki varmış. Kripto para piyasasında algı oldukça önemli. Gerçekten FUD haberlerle bile kripto paraların fiyatlarını baskılayabiliyorlar, düşürebiliyorlar, yükseltebiliyorlar, bir anda pumplayabiliyorlar. Dolayısıyla haberleri güncel bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Mutlaka ama mutlaka haberleri güncel bir şekilde takip edin ve yatırımlarınıza haberler doğrultusunda yer vermeye çalışın. Bu sayede yatırımlarınızda daha fazla kazanma ihtimaliniz oldukça yüksek olacaktır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Zaten kesinlikle kullanmanız gereken web siteleriyle ilgili bir videoda çekmiştim. Orada haber sitesi de paylaşıyorduk. Etkinliklerle ilgili bir sitede paylaşmıştım. İşte CoinMarketCap gibi siteleri de paylaşmıştım. 4-5 tane web sitesi vardı. Onu da yine kartlar kısmına eklemiş oluruz. Oradan da en beğendiğiniz haber sitesini en güncel şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer kısım yatırım yaptığınız projenin aslında türü. Burada CZ örneğin bir tweet paylaşmış. Bunu alıntılamak istedim. Burada işte meme coinlerin yüksek riskli olduğunu ve satın almadan önce kesinlikle kendi araştırmanızı yapmanız gerektiğini paylaşmış. Zaten kendi araştırmanızı yapmanız gerekiyor diye az önce söylemiştim. Bunun dışında yatırım yaptığınız sektör de oldukça önemli. Örneğin geçtiğimiz aylarda ChatGPT'nin ortaya çıkışıyla birlikte yapay zekaya olan ilgi artmıştı ve sonrasında yapay zeka coinlerinde çok ciddi artışlar meydana gelmişti. Bunu birkaç hafta öncesinde meme coinlerde bir yükseliş yaşamıştık. Pepe ile başlayan birçok farklı meme coin'den para kazanmıştık. Bu tarz furyaları zamanında yakalamanız gerekiyor. Trendleri erken aşamada yakalamanız gerekiyor. Eğer yükseldikten sonra girerseniz maalesef ki düşüşe maruz kalırsınız, düzeltmelere maruz kalırsınız ve kazanç elde edemezsiniz. Coinlerin projesi de oldukça önemli. Burada meme coinlerden bahsetmişken bunu da söyleyeyim. Projelerin, kripto paraların projeleri oldukça önemli. Meme coinlerin bildiğiniz üzere herhangi bir amacı yok aslında. Sadece kitleleriyle birlikte hareket eden kripto paralar, bir projeleri yok. Meme coinlere de yatırım yapıyorsanız kesinlikle ufak meblağlarla yatırım yapın. Yüksek meblağlarla yatırım yapmanız halinde sizleri oldukça üzebilir. Bunu da bir hatırlatmak istedim. Sonrasında da bir örnek vermek istiyorum tekrardan. Bu örneğimse Luna'dan geliyor. Luna'nın mucidi, kurucusu bildiğiniz üzere Do Kwon şu anda serbest kalacağı konuşuluyor. Burada gördüğünüz 436 bin kefalet ödeyecek ve serbest kalacak. Açıkçası sizler kötü yatırım yaparsanız kimse size maalesef yardım edemez. Piyasada bu tarz birçok farklı dolandırıcı yer alıyor. İşte FTX'te yaşadık, Luna'da yaşadık, birçok farklı kripto parada yaşadık, birçok farklı borsada yaşadık. Güvenilir borsaları kullanmak önemli. Güvenilir ve projesi iyi olan kripto paralara yatırım yapmak önemli. Sizler lütfen iyi bir şekilde incelemenizi yapın. Sonrasında eğer içinize siniyorsa kendi yatırımınızı yapın. Sağdan soldan duyma bilgilerle kesinlikle ama kesinlikle yatırım yapmayın. Evet arkadaşlar, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralara dair bilgilendirici birçok farklı içeriğe yer veriyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca diğer sosyal mecralardan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Öyleyse kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.